Hocam devletin kanunları boşanmış ailelerde babaların hakkını iyice hiçe sayıyor.
Evet.
Bu kanun ve işleyiş evlatları babalarından koparıyor. Devlet bu konuda neden umursamaz davranıyor?
Devlet bu noktaları anladığım kadarıyla kadınlara bırakmış. Kadınların yaptıkları işlerde bu şekilde cereyan ediyor maalesef. Dün müydü, evvelsi gün müydü bir derviş kardeşimizle görüştüm. Diyor ki beş senedir çocuğumu göremiyorum. Neden göremiyor? Bir sürü annesinin attığı iftiralardan dolayı. Bütün iftiraları da yalan olduğunu ortaya çıkartıyor ama olay beş sene sürüyor. beş sene çocuğunu göremiyor, düşün yani. E ondan sonra haklı olduğu halde gidecek diyor, çocuğu almaya gidiyoruz diyor icra ile. Kadın evde yok. Halbuki bir hafta önceden haber edilmiş. Evde olması lazım. Kadın evde yok. Çocuğu alamıyor. Peki bunun yaptırımı olması lazım karşı tarafa. Karşı tarafa yaptırımı işte kocanın hakları, babanın hakları dersine gideceksin. Ona da gitmiyor kadın. Ve ortada hiçbir şey yok yani. Ne ceza var, ne bir şey var. Bir de beş senenin üzerine bu, düşünün. Olay böyle cereyan ediyor. Şimdi böyle bir nizamda böyle bir kurallar koyarsanız babalardan çocukları kopartırsınız. Başka bir şey olmaz yani. E o kopmuş çocuklar annelerin terbiyelerinde yetişecekler. E böyle vicdansız olan anneler de vicdansızlığı öğretecekler yani. Bu böyledir yani. Vicdanlı olan anne, kızım der yani, oğlum biz ne kadar babandan ayrı olsak da o sizin babanızdır. O sizin ailenizdir diyecek. Bizim aramızdaki mevzu farklı, sizin bağınız farklıdır. Siz görün, beraber olun, dolaşın vesaire. Babanızdan kopmayın demesi lazım. Öyle bir şey yok. <laughs> Adam ne diyor ya? Biz gidiyoruz diyor. Bizi davet ediyor eve. Bak şimdi oyunlara bak. Bizi davet, uzaktan geldiniz. Gelin burada bir çay için. Eve gidiyoruz çay içmeye diyor. Birazdan polis geliyor. Evimi bastılar. Kadınlar bunları yapabiliyorlar. Erkekler bunlarla uğraşıyorlar. Devletin kanunları bu noktada çok rezil durumda. Devletle bu işlerle hiç ilgilenmiyor. Bunları kadınlara teslim etmiş. Kadınlar da daha da beter etmiş. Bunun yanında yargı müthiş derecede kanı gibi çalışıyor. Şimdi bakın, yaz dönemi diyorlar, yargı tatile girdi. Ya yargının tatili olur mu arkadaş? Milletin suç işlemesi tatile mi giriyor? <laughs> Yargının tatili olacak. Yani şimdi düşünsenize, şöyle bir örnek vereyim yani çok saçma olduğunu göstermek için. Cenaze işleri var. İnsanları gömüyorlar ya. Adam diyor ki yaz tatiline girdik. Ölümüz var diyeceksin. Yaz tatiline girdik biz ya. Ölmeyin arkadaş. üç ay sonra ölün. Bunun kadar saçma bir şey yargının tatile girmesi. Dergahın yolunu açtıracağız. Yargı tatile giriyor. Tatilden sonra dava görüyorsun. Davada sonuç ne? Hakimler tatilde gelmediler. Onun için olay Nisan'a atıldı. Lan zaten üç ay tatildeydin. <laughs> Yargı başlıyor, hakim yok. <laughs> Yine tatilde. Şimdi sen böyle bir nizamda adalet arayışı içerisindesin. Zaten kanunlar kadınların tamamen yani feminist bir şekilde onun üzerine iftiralar atacak. Çocuk zaten kadının elinde. Kadının elinde olduğu için e, annesi ne derse çocuk onu söyleyecek arkadaş. Hani çocuğa kızamazsın ki.
Annesi onu diyecek ki oğlum bak kızım şimdi mahkemeye gideceğiz. Diyeceksiniz ki babam şöyle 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 şöyle. Ne yapıyor bunun yanında? Pedagog getiriyor. İşte yalan söylüyorlar mı söylemiyorlar mı? Bunu tartacaklar. Yalan söylüyorlar mı söylemiyorlar mıdan bunu bırak. Delil var mı yok mu tartman lazım senin. Buna karşı bir delilin olması lazım senin. Hani nasıl sen annesinden şikayetçi olursa baba bu benim kızıma işte zorla şunu yaptırıyor. Ne diyor sana hakim? Delilin var mı? Delil olması lazım. Delil olmadığı zaman olmuyor yani. Neticede çocuklar annenin elinde zaten. Mahkemeye getiriyor. E zaten annenin elinde. Çocuk anne ne derse onu söyleyecek. E çünkü mahkemeden sonra yine annesinin yanına gidecek çocuk yani. E anne koruyor onu. Geliyor mahkemede her şeyi söylüyor. Yok pedagog gelecek, yok şu gelecek, bu gelecek. Beş sene geçmiş adam kızını görmemiş. Olay bu. Hala da göremiyor. Haklı olduğu halde gidip göremiyor hala.
O arada görmek isterse zaten yandı.
Yandı. Tabii ki giderse falan uzaklaştırma kararı alıyor.
Bir de o tabii
Bilmem ne alıyor vesaire. Hiç devlet bakmıyor. Yani uzaklaştırma alıyor. Bu adam geliyor muydu senin oraya? Yakalandı mı senin orada? Bir şey mi yaptı senin orada? Var mı delilin? Yok. Böyle. Şimdi siz bu şekilde neyi muhafaza edeceksiniz ya? Zaten boşanmalar çoğaldı. Bir sürü. Bir sürü olacak da yani bu ahlak üzerine gidildikten sonra. E bunun üzerine sen babadan kopar çocuğu anneyle kalsın. E bu şekilde hani aile sistemini eşcinsellik bozuyor, zehirdir diyoruz ya, bu da ayrı bir zehirdir. Babadan çocukları kopartmak ayrı bir zehirdir. Soyundan kopartıyorsun. Aslından kopartıyorsun çünkü evladı. Baba terbiyesi de önemli. Yani şimdi sen çocuk annesinin yanında bazı noktalarda şımarmış. E baba da ne yapacak? E doğal olarak bunu düzeltmesi lazım. Babalık zaten bu demek. Annenin yetişemediği yerler olur. Baba onları ne yapar? Görür, düzeltir. Baba akılla hareket eder çünkü yani. Anne şefkat. Hani anneye de kızılmaz bu noktada ha. Çünkü şefkatle donanmış bir varlıktır. O çok kızamaz çocuğa yani. Baba bu noktada vazifelidir, devreye giriyor.
devreye giriyor.
E şimdi yanlış yapılan bir şey baba kızıyor ya. E baba kızınca tabii çocuk da böyle aa babam bizi sevmiyor mu falan filan şeylerine geliyor. E çocuk tabii üç gün duruyor ya burada. Sonra annesine gidiyor. Annesi de diyor ki bu sefer e sevmiyor tabii baba seni oğlum. <laughs> Sevmiyor, nefret ediyor senden. Yani seninle ilgilenmiyor. E işte neticede ne oluyor? Babadan kopar çocuk. Aileler bir şekilde yetişir. Ne dik durmasını bilir, ne erkek gibi durmasını bilir, ne doğruyla doğru demesini bilir. Hep kendi istediği olsun, kendi dediği gibi yapsın. Bu şekilde hastalıklı bir nesil yetişir. Bunun yanında o babaların ahını alan bir devlet var, bir yargı var, bir kanun var. E baştaki hakimler ne dediğini bilmeyen, ne yaptığını bilmeyen, hakim dediğin o koltuğa oturduğu zaman Allah'ın huzurunda yargılandığını tefekkür ederek oturarak bir adam olacak. Ben şimdi onu yargılıyorum ya, yarın aynı şekilde ben de onun yerinde olacağım. Allah beni yargılayacak bütün doğrularla. Böyle oturacak o koltuğa da ondan sonra hüküm verecek. Ama hakim oturmuş oraya, adama ne konuşma hakkı veriyor ne bir şey.
Hadi bir dahaki aya, üç ay sonraya, beş ay sonraya. Yahu tamam da ben çocuğu gör- göremeyecek miyim? beş ay veriyorsunuz sonra ama yok, beş ay sonra çıkan hak, kanuna göre. Hiç düşünüyor musun sen? Hani aileden kopartıyorsun, çocuktan kopartıyorsun. Yok biz ne dediysek o. Bu şekilde bir nizam var. Osmanlı'ya hakaret eden bir sürü insanlar var. İslam düzenine hakaret eden bir sürü insanlar var. Şu anki nizamı şöyle ele alınsa Osmanlı'nın, İslam nizamının ne kadar harika olduğunu hemen anlayacak insanlar. Osmanlı'da bir dava sonraya bırakılması için delil getireceğiz demeleri lazım. Ve deliller sunulduğu zaman, şimdi mesela nizam kurmuşlar, ne yapıyor? Avukat tutuyor. Avukat ne demek? Adam kendini savunamıyor, onu savunacak. Ama şu anki avukatlar ne yapıyor? Suçlunun suçuna kılıf bulma sektör orası yani. Kılıf bulacak ve suçunu en asgariye düşürecek. Böyle. E şimdi oturacak hakim burada ya, dinledi iki tarafı. Avukata gerek yok zaten. Hakim onları dinleyecek. Dinlediği vakitte anında hüküm verecek. Osmanlı'da böyleydi yani.
Genelde ilk celsede bitiyordu, değil mi?
Tabii, tabii.
Evet.
Yargılamalar bu şekilde bitiyordu. Delil getireceksin, şahit getireceksin. Bu kadar. Öyle kuru bir iddiayla kimseye suç isnat edemezsin yani. Onun için adalet vaktinde tecelli ediyordu. Güller açıyordu. Ama şimdi adalet <laughs> tecelli etmesi beş sene sürüyor. beş sene sonra da yine hakkını alabiliyorsun, alabiliyor musun, alamıyor musun? Şimdi bu şekilde bir nizam var. Aileyi kopartan bir nizam bu. Yani eşcinsellik, uyuşturucu falan nasıl zehirse bu da bir zehirdir. Kadınların egomanyasına bırakıyorsunuz çocukları, o şekilde yetişen çocuklar oluyor. Bu nizamı da siz koruyorsunuz. Hesabı da size kesilecek yani. İster kabul edin, ister etmeyin. Biz söyleyeceğiz yani. AK Parti hükümeti bu konuda müthiş derecede gevşek, zayıf ve de hantal davranmıştır. Müthiş derecede. Kadın hakları zaten düne kadar kadının beyanı esastı. Bilmiyorum o kanun geçerli oldu mu da. E bunları savunan AK Parti'nin kadın kolları yani. Böyle bir şey mi olabilir yani? İslam'ın aleyhine bir kanun çıkartılıyor. Çıkartılması baştan hata zaten. Bir de bu geri alınmasın diye savunuluyor. Bir savunan da başı başörtülü Müslümanım diyor kendine. Böyle bir şey. Aslında bu Kızıl Goncalar, Moncalar, cemaatleri ele alınca böyle yani İslam'la alakası olmayıp İslam şeyi atanları alsalar daha iyi. Ama tabii o zaman hakikatül İslam ortaya çıkacak ya, onu yapamazlar. Hani cemaatlere atsınlar, şunu atsınlar, bunu atsınlar. Hep böyleydi ama ya yani. Hep böyle de hep böyle devam ediyor. Neticede bu şekilde, bu yargıyla, bu adaletle, bu kanunla, bu gidişatla bir şey olmayacağı kesindir kardeşim. Onun için hocam niye Mehdi Aleyhisselam? E Mehdi Aleyhisselam da bunlar düzelir ancak. Böyle düzelmez yani. Böyle keyfine göre hayat yaşayan, kendine dokunmadığı zaman kimseye karışmayan bir nizamla bir yere varılamaz yani. Hapishanede bir sürü ah içerisinde olan babalar. Ha bak şimdi kadının beyanı esastır. Kaçta çıktı? iki bin on ikide mi çıktı? on sene. <laughs> on senedir adamlar yatıyor içeride. Kadının beyanı esastır der. E bu adamların ahı var. Ya sen bir yanlış kanun çıkıyor, geriye alana kadar on senen geçiyor ya.
E başkansın, yönetimsin, her şeysin sensin yani. Velhasıl bu işler zor yani. Bu işler zor. Bu şekilde düzelmede olmaz yani. Şimdi sen o on senedir bozulan, mahvolan düzeni tekrar kuracaksın vesaire. O hakları, o içeride yatanları, o adam içeriye girdi belki ticareti söndü gitti. O adamın kalbini nasıl kazanacaksın bir daha? Hakkının helalliğini nasıl alacaksın yani? Bir sürü yani Allah'ın dinini uymadığımız zaman bir sürü problemler doğar. Altında ezilir gider insan. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Celle Celaluhu. Onun için biz ne yapalım? Allah'ın dediğine uyalım, Resulünün dediğini tutalım inşallah. Ha bunun yanında imtihan olur yani Yakup Aleyhisselam'ın çocuğunu da önce halası kandırdı, aldı. Sonra kardeşleri kandırdı, uzağa attırdı. Neticede oldu. Ama mesela bak her şey bir hikmete dayalıdır demiş büyükler. Yani onun da başka bir hikmeti vardı diyor. O da Yakup Aleyhisselam diyor bir anne keçinin önünde yavru keçiyi kesti. Yani hani bir imtihan bu senin önüne çıkar. Sen Allah'a kendini vermiş birisi olaraktan dersin bizim imtihanımız da böyleymiş. Kabullenirsin ama bu kabullenmen senin bu nizamdaki yanlışı söylememen demek değil. Bu yanlıştır. Bana oldu, ben kabullendim, her şey Allah'tandır dedim Celle Celaluhu. Ama bu kadar insanın zulme uğramasına dur demek Müslümanın vazifesidir yani. Dur diyoruz, sesimiz duyulursa duyulmazsa artık, ama neticede durmayanları Allah bir gün durduracak Subhanahu ve Teala.